Ama ben birazcık çekinelim.
Merhabalar. Bugün röportaj konuğumuz iki bin yirmi üç Nisan T U S elli üçüncüsü Fatma Kavun. Fatma Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Öncelikle tebrik ediyoruz başarınızdan dolayı.
Çok teşekkür ederim.
Kısaca bir sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Fatma. Akdeniz Tıp'tan mezun oldum iki bin yirmi iki yılında. Bu girdiğim ikinci TUS'tu. İlk TUS'ta altmış üç ile altmış yedi aldım temel klinikten. Ee, şu anda pratisyen olarak çalışıyorum.
Bu TUS'ta puanlarınız nasıldı?
Bu TUS'ta yetmiş beş aldım. Temelde elli üçüncü, klinikte de yetmiş dördüncü oldum.
Tebrik ediyoruz tekrardan. Peki altmış üç ve altmış yedi alıp tekrar TUS'a hazırlanma kararını vermek sizin için zor olmadı mı?
Aslında sizinle ilk TUS'uma da sizinle çalışmıştım. Bir ay kala başlamıştık. O zaman da ilk görüştüğümde ben dermatoloji istiyorum. O yüzden hazırlanacağım demiştim. İlkinde olmadı. Aynı motivasyonla devam ettim.
Bu sefer başarıyı yakaladık.
Evet.
Peki sizce TUS'a nasıl çalışılmalı?
Yani ben TUS danışmanlığını çok önemsiyorum. Çok uzun bir süreç çünkü. Mental sağlığını korumak çok önemli bu süreçte. O yüzden hani kesinlikle bir TUS danışmanlığı almak benim açımdan çok önemliydi. Bunun dışında yani TUS danışmanlığından sonrası zaten aslında onların söylediği şeyleri yapmaktan geçiyor. Hani doğru ders programını ayarlamak, derslerde kaldığın süre vesaire, bunlar hep <laughs> aynen öyle.
Başarı da etkili oluyor sanırım.
<laughs>
Ee, peki biliyorum ki yani çok yakından takip ettiğimiz için deprem bölgesinde yaşıyordunuz ve depremden sonra da bu süreçten çok doğal olarak etkilendiniz.
Evet.
Hem o dönemi birazcık merak ediyorum hem de buna rağmen TUS çalışmak ve bu kadar, e, güzel bir dereceye ulaşmak size kendinizi nasıl hissettirdi?
Ben pratisyen olarak çalışıyorum ve böyle deprem benim şiftimde oldu. Zaten böyle pratisyenlik hayatı benim için çok zor geçiyordu. Bu konuda da bana çok yardımcı olmuştunuz. Hani TUS'a tutunmak çok zordu benim için. Sonrasında deprem oldu. Depremden sonra bir süre tabii ki de çalışamadım. Evlerimize giremedik. Daha sonra böyle düzen oturtturma aşamamda sizin, diğer danışman hocamızın çok faydası oldu. Böyle sizinle konuşarak kendimi rahatlattım. Yani bu şekilde hani bir de bu zamana kadar çok emek verdiğim için bence oradan da gelen bir güven vardı. Çok zorlandım böyle ilk dönemlerde şey arabada uyuyorduk. Arabada ders çalışıyordum. Oradan nöbete gidiyordum, geliyordum. Ama sonuçta oldu yani çok mutluyum o yüzden.
Evet, yani hepimiz için çok zor bir dönemdi bence.
Evet.
Özellikle bu kadar emek vermişken, çünkü öncesinde de verdiğiniz bir emek vardı ve sınava da aslında çok da bir zaman kalmamıştı.
Hı hı. Evet.
E, tabii danışanlar açısından zor da bir dönemdi ama her şeye rağmen başarabileceğimize inandık ve başardık.
Evet.
Bunun için biz de tabii ki sizinle gurur duyuyoruz gerçekten de.
Evet.
Peki sizce TUS başarınızdaki en önemli etmen neydi?
Yani bunu gerçekten içtenlikle söylüyorum. TUS konsept benim başarımda çok çok önemli bir yere sahip. Dediğim gibi ilk TUS'tan bir ay önce başladım ben sizinle. İkinci TUS'a da hani o kadar güzel çalıştık ki sizinle. Yapabileceğimi gördüğüm için ikinci TUS'ta denemek istedim. Bu süreçte de çok güzel bir işte motivasyonla başladık. Çok güzel saatlere ulaştık. İlerlediğimi gördüm. Bence depremden sonra da özgüvenli yaklaşmam. Zaten hani deprem olduğunda belli bir puana erişmiştim ben.
O yüzden devam edebildim. Gerçekten TUS konsept benim için çok anlamlı ve önemliydi bu süreçte. Sadece ders çalışmak olarak da değil yani. Motivasyon, böyle her an her sıkıntı yaşadığımda sizinle konuşmam. Yani böyle ders programı hazırlanıyor vesaire ama onun dışında böyle psikolojik olarak seni engelleyen her şeyde böyle bir telefon uzağımızdaydınız ve her zaman yardımcı oldunuz yani.
Çok teşekkür ederiz güzel düşünceleriniz için. Son olarak da TUS konseptin sizce en verimli yönü hangisi? Kanallarda var, işte motivasyonlar, programlar, hepsini değerlendirdiğinizde sizin için en faydalı olan hangisiydi?
Evet. Yani hepsi birbirinden faydalı gerçekten. Öncelikle her gün rapor veriyoruz size ve her gün aslında ilk önce kendimizi değerlendiriyoruz. Daha sonra sizin tarafınızdan bize bir geri dönüş yapılıyor. Sürecimizi sürekli takip halinde oluyorsunuz. Bu çok önemli. Böyle çalışamadığımız zamanlarda falan size hep söylüyordunuz. Hani eski yazdıklarını oku bak ne kadar çalışıyordun. Bence bu çok önemli. Sürekli birisiyle paylaşabiliyorsun. Arkadaş çevrenle bu her zaman efektif olmuyor yani. Onun dışında ders programları çok bence faydalı. Çünkü neye çalışacağımı düşünmek bence büyük bir stres kaynağı. Sen sadece dersine odaklanıyorsun. Gerisini zaten senin için halleden çok başarılı bir ekip var. Bunun dışında bir de e, tabii ki de kanallar çok faydalıydı. Benim TUS'umda e, son gün işte kullandığımız kaynaklardan işte beklenen soruların olduğu, işte bilgilerin verildiği bazı hocalarımızın işte soru hazırladığı gruplarda. Son gün sadece onları tekrar ederek dört beş tane kesin soru yaptım ben orada ve benim için çok faydalıydı.
O çok daha, e, insana mutlu hissettiriyor.
Evet.
Yani evet, yeni okudum ve çıktı.
Evet. <laughs> Aynen.
Gerçekten şanslı hissettiriyor. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar için. Bizim için de sizinle çalışmak çok büyük bir keyifti.
Evet.
Artık hani ne kadar güçlü olduğunuzu da sınavda zaten gösterdiniz. Hem tebrik ediyoruz hem de teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs>